Merhabalar Kıbrıs Yenigün izleyicileri. Bugün yine sizler için sokaktayız ve yine halkın nabzını tutuyoruz. Aşıların kafaları iyiden iyiye karıştırdığı bugünlerde Kuzey Kıbrıs'ta 15 Ocak'ta Türkiye ile eş zamanlı başlayacak aşılar için vatandaş ne düşünüyor? Gelin birlikte cevaplarını alalım. Koronavirüs aşısı olmayı düşünüyor musunuz?
Yaşım gereği ve dünyanın halinden dolayı olmak gerektiğine inananlardanım ve olacağım inşallah.
Sağlık Bakanlığı 15 Ocak'ta aşı olmaya başlayacağımızı duyurdu.
Biliyorum.
Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
İnşallah o tarihte başlar ama başlayacağından çok umutlu değilim. Daha da gecikeceğini tahmin ediyorum.
İstemiyorum.
Peki aşı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla aşının yani yasal ve bilimsel test süreçlerini geçtiğine inanmıyorum. Alelacele insanlara dayatılıyor. Dolayısıyla bu endişelerden dolayı ben aşı olmak istemiyorum. Kaldı ki aşıyı icat eden bizim bir Türk bilim adamı var. O bile olmamış.
Koronavirüs aşısı.
Vallahi pek o kadar yalnızım, bir rahatsız olursam kimsem yoktur ki bana bakacak. Onun için yani şey ettim. Yoksa olabilirdim yani neticede.
Aşı olabilirsiniz ama yalnız yaşadığınız için olmak istemiyor musunuz?
Evet. Yani kimsem yok. İnan kaç kere hasta oldum evde. Ne duyan oldu ne bilen oldu. Evde hasta yatırım. Yani ondan dolayı, yoksa ne olacak bir iğne, ben iğneden de korkmam.
Kararsızız aslında.
Kararsızsınız. Bu konuya çekimser bakıyorsunuz yani.
Evet. Evet, çekimsel bakıyoruz.
Peki aşı hakkında bir şey biliyor musunuz?
Yani şu anda virüs mutasyona uğradığı için pek hani aşının ne kadar etki olup olmayacağını da hani tam olarak bir bilgimiz yok bu konuda.
Aşı olmak istiyorum.
Peki aşı hakkında bir şey biliyor musunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hayır, onu hiç bilmiyorum maalesef. Sağlık Bakanı açıklarsa biz de aşı oluruz.
Aşı yapacak. Olmayı kabul ediyorsunuz yani.
Yani <laughs> yeter ki sağlığımız iyi olsun.